İçerisinde e, Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut Bey'i göreve davet etmiş. E, Büyükşehir Belediyesi'nde görevli olarak çalışan Nimet Aydemir'i Yakutiye Belediyesi'ne geri alıp e, kendi belediyesi bünyesinde bir iş verip hiç olmasa e, yolsuzluk dosyasından aklanana kadar e, daha sessiz, sakin, görünmeyen, gözden uzak bir yerde görevlendirmesi için göreve davet etmiştik. Hatta biz şunu demiştik: alın zabıta yapın. Çünkü niye Yakutiye Belediyesi'nin zabıtası yok? Yani bugün e, Aşkale Belediyesi'nin, Hınıs'ın, Tekman'ın var iken Yakutiye Belediyesi'nin zabıta ekibi yok. Bu Nimet Hanım'ı e, zabıta dairesinde kullanın demiştik ama Nimet Hanım sanırım e, memur olmadığı için, işçi olduğu için gelen bir yorum vardı. Diyor ki Nimet Hanım çarşı ağalığı yakışmış ama
<laughs> Çok güzel.
Nimet Hanım memur. Zabıta memurluğu yapamaz. Zabıta daire başkanlığının binasının içerisi çok kötü. Burada temizlikçi olsun dediler.
Olabilir, işçidir, temizlikçi de olabilir. Yani ha bir de şunu söyleyeyim. Yani bundan bir beis duymamak lazım. Yani ee, temizlik işçisi olarak çalışan arkadaşlarımız, öyle mi? O işe, o işe hizmet eden insanlar benden daha mı az şerefli? Onlar benim kadar, hatta benden daha şerefli insanlar.
Daha şerefli. Daha şerefli.
Ve onlar e, benden daha mı önemsiz insanlar? Hayır, onlar benden önemli, hatta benden çok önemli insanlar.
Bizden daha önemli.
Şimdi onun için buradan böyle bir kırgınlık, küskünlük de çıkarmaya gerek yok. Yakutiye Belediyesi'ni yıllardır babasının belediyesi gibi kullanan Nimet Aydemir'in ya belediyesine geri dönmesi ve işçi vasfında olduğu için işçi, işçi vasfına yakışır işler yapmasını ben yaptırmasını Ali Korkut'tan istirham ediyorum. Artık yeter. Belediyeyi yeter kullandı. Hem Büyükşehir'i, hem Palandöken'i, hem Yakutiye'yi, hem de AK Parti'yi yeterince bu hanımefendi kullandı.
Hem de AK Parti.
Bu hanımefendi Erzurum'da kadın siyasetçinin görünen yüzü olmamalı. Lütfen Ali Korkut Başkanımızdan ben istirham ediyorum. Ali Korkut Başkanımız da gerçekten meselelere, konulara duyarlı bir insandır.
Hakim evet.
Onun için Sayın Başkanım, hem belediyenize hem AK Parti'ye zarar vermeyin. Hem Büyükşehir'e de zarar veriyorsunuz. Bakın Nimet Hanım geçen dönem Palandöken Belediyesi'nden meclis üyesi oldu. Gitti Büyükşehir'de yolsuzluğa bulaştı. Yani yarın öbürsü gün Nimet Hanım Yakutiye Belediyesi'nin bir elemanı olarak Büyükşehir Belediyesi'nde ya da herhangi bir birimde görev yapıyorsa yarın öbürsü gün sizin başınıza öyle iş açar ki bunun hesabını da veremezsiniz. Elemanınıza sahip çıkın. Ama çöpçü yaparsınız, ama tüpçü yaparsınız, ama sütçü yaparsınız, ama zabıta çarşı ağası yaparsınız, ama alır belediyenin içinde istihdam edersiniz. Bunlar bizim haddimize değil, tamamen sizin görev ve yetki alanınızda olan bir iş.
Evet, e, Nimet Hanım'ın e, ben Face'te yazmış olduğu yazıyı da e, yine tasnif etmiyorum, yine kendisini uyarıyorum. Bir siyasetçi olarak, bir belediye personeli olarak yok bizim şehrimizin savcıları bu kararı nasıl verdiler? Bu senin elinde olan bir şey değil. Savcı ne karar vermişse boynumuz kıldan incedir. Sizin yorum yapma hakkınızın olmadığı kanaatindeyim.
Haddine değil, haddine. Benim de haddime değil, onun da haddine değil.
Aynen.
Evet.